E, ilkel tarıma yönelikti. O yüzden dolayı biz önceleri saban demirin önüne pulluk e, demir yapardık. Pulluk da öküzler önden çeker, arkasını natasa yaparak, e, toprağa aktararak buğday, mısır, yulaf gibi tarım yapılırdı. Bu yüzden toprağı havalandırmak için yapıldı bunlar. Ama şimdi bunlar e, artık ilkel olarak e, makinelere yöneldi. O yüzden onlar artık e, ilkel tarım yok gibi bir şey yani. Şu demircilik dahi e, şu anda bitmek üzere, yüz tutmuş üzere. Ereğli'de şu anda bir tek demirci olarak benim. Evet, on bir on iki yaşlarındaydım ben buraya başladığımda.
E, İlk örsle tanıştığınızda e, neler hissettiniz o an? Neydi yani?
Tanımıyorum hiçbir şeyi. Ben örsü mörsü bilmezdim. Sonradan öğrendik yavaş yavaş. E, önceleri daha evveliyatında iki sene boyunca e, usta e, çırağın eli kaynak makine vesaire şey vermence. Önce derdi metali tanıyacaksın. Oğlum bu ne? Bu da metal, bu da metal, bu da metal. Metalin bu isimleri var. Mesela sarı, tutya, bakır, çinko vesaire ki bunları bilmen lazım oğlum derdi. O yüzden diyor, önce bak, e, metalleri tanıdıktan sonra kaynak yapabilirsin dedi. Metali tanıdıktan sonra elektrotu bildikten sonra kaynak yapmada basit ve kolaylaşır dedi. O yüzden dolayı iki sene önce adamın çırakların eline, bilinmeyen çırakların üzerine eline e, kaynak verilmezdi. O yüzden dolayı e, biz bir sene sonra ben kaynak makinesi aldım elime, kaynak pensesini aldım ve devam ettim. Ondan sonra ocağa sokuldum. Yani ocak derken demirci ocağına sokuldum. Demir dövmeye başladım. O günden bugüne hala demir dövmekteyim efendim.
E, askerde de galiba değil mi?
Tabii askerde de aynı şekilde e, demirciydim. Devam ediyordum. Askerde de bu e, asker elinde e, E, mevzi kazma çapaları vardı. Onların ağızlarını yapardım. Temizlerdim, yapardım. E, bu şekilde hayatı devam ettik yani. E, toprak yok. Herkes dışarıda. Köylerde insan kalmadı. Gençler kalmadı. Hep dışarıda, orada, burada, fabrikalarda. Şimdi dershaneler kuruldu. Orada çalışıyorlar. E, organize sanayi var, orada çalışıyorlar. Fabrikada çalışıyor. Şimdi tarım yapan yok. Her taraf bomboş. E, el emeği e, tabii ki zor.
Görüyor mu?
Demir dövmek o kadar kolay bir şey değil. Demir elle, e, ufacık demir atarsın ocağa, elinden e, kafanda tasarladığı şey çıkar. Ama nasıl çıkar? Tavlayarak demir döve döve artık onda bir şeyler imal edilir.
Yetiştirmek
Şimdi çırak yetiştirme konusunda gelsinler, beni, ben bunları hiçbir talep, ücrete talep etmiyorum, hiçbir şeye talep etmiyorum. Ben bu işi öğreneceğim diye hobi olarak öğreteyim. Bu meslek sürüsün, e, devam etsin istiyorum yani. Vallahi ben çok üzülüyorum. E, bizden beraber e, meslek tabii ki kaygılarım şu, e, bizden beraber meslek gidecek. Çünkü arkadan adam yetişmiyor. Yetişse bile bu işi yapmıyor. Yapsa bile başka işlere yöneliyor yani. Tamam ya, başka işlere yöneldiğinden dolayı bu iş zor gidiyor yani. Çünkü zahmet, metal işlerin içinde en zor iş sıcak demirciliktir. Bunu demirciyi çok sevdim. Sevdiğimden dolayı şu ana kadar sanatımı hala da seviyorum. Sevdiğim için bu işi yapıyorum. Ve köyden gelen arkadaşlarımızın işlerini de görüyorum. Şu anda bir tane şu kazmayı tamir edip arkadaşa göndereceğim. Ve bu yapılmış olacak. Bunun ağzı böyle değildi tabii. Ağzı şu şekildeydi. Bunlar da yapılacak. Bak mesela diyelim ki bunun ağzı şöyle. Bu, bu baltanın ağzı böyle, adam bunu göndermiş. Bunun ağızları yapıyor diyor yani. Bunun ağzı kesilecek buradan bir şöyle. Ağzına çelik atılıp düzeltilecek yani. Bu şekilde vatandaş eline verilmiş olacak. Sağlığım el verdiği sürece.
Sağınıza el verdiği sürece.
Mutlaka tabii e, sağlığım el verdiği sürece, çalışabildiğim sürece bu işi yapmaya çalışacağım. Ama benden sonra Allah büyüktür yani. Allah kerimdir. Yapacak bir şey değil.